Başkan Şimşek, sanayi üretimi yıllık artışını sürdürüyor dedi. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, iki bin yirmi dört yılı sonundaki güçlü büyüme sonrası Ocak ayında sanayi üretiminde daralma yaşandığını ancak yıllık bazda artışın sürdüğünü açıkladı. Bakan, sektörlerdeki toparlanmanın devam ettiğini vurguladı. Antalya iki bin yirmi beşte yedi buçuk milyon Alman turist bekliyor. Antalya Kent Konseyi Turizm Çalışma Grubu Başkanı Recep Yavuz, iki bin yirmi beşte Almanya'dan yedi buçuk milyon turistin Türkiye'ye gelmesini beklediklerini söyledi. Antalya'nın da bu sayıyı geçeceği öngö- Antalya'nın da bu sayıyı geçeceği öngörülüyor. Fiyat politikası ve genç turistler için cazip destinasyon vurgusu yapıldı. Ariel'e reklam cezası iki nokta iki milyon lira. TicaretBakanlığı Ariel'e iki nokta iki milyon lira ceza kesti. Ariel'in hızlı çözünme dağ esintisi toz deterjanı ile ilgili reklamda yer alan tek yıkamada lekeleri temizler iddiaları ispatlanamadığı için ceza ve reklamın durdurulması kararı verildi.
Bir yıkamada mükemmel leke çıkarma sağlar.
Haberin merkezi Türkiye'de SonDakika Haber Merkezi'nden ben Tuğçe Cengiz. Gündemden anında haberdar olmak için bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki Beş Kala bülteninde görüşmek dileğiyle.